Bulduk iki tane.
Ya yukarıda ya aşağıda.
Arap ne diyor lan o?
Sesini
Ya fark etmez. Ayhan'la da gideceğim ya.
bölge olarak belirledik ve şu anda taktiğimizi uyguluyoruz.
Sıkını kat Hasan.
Yalnız şey gitmez o ya. Dik gider dik. Ayhan onun gerisi de vardır burada.
Ulan varsa çıkması lazım. Nereye gitti bu? Önümüzde yürüdü gitti.
Hüseyin. Göster göster. Kaldır bakayım Hüseyin mi? Avcıların kralı.
Tavuk mu vurdun lan?
He?
Ne vurdun?
Keklik.
Ey işte gördün mü?
Bıçak var mı?
He, bıçak getirdik.
Evet. Avcıların kralı Hüseyin Sevim.
Ya git be. Aslanım nasıl vurmuş?
Koca Sülekli. Kekliği indirdi. Avcılığını yine konuşturdu.
Yemin ederim var ya. Tüfek atmış olayım da yattım buna. Nereden nereye abi ya?
Koştun mu?
70 metre var. Arabım gördün mü? Kekli.
Ver bakayım.
Ölmüş mü?
Gördün mü Arap?
Heh. Nerede onlar? Heh.
Yukarıda.
Dolanıyorlar mı?
Ha.
Action dedik.
Bir göster de kafasını kaldır.
Şöyle bir kaldır.
Aha bizim olan ha bu işte ha.
Evet.
Sülek tavşan avı.
Sülek tavşan avından bir tavşan, bir tane keklik.
Keklik.
Sağlam ama tavşan ha, bir 5-6 kilo var.
10 kilo diyeceğim.
Yok anasını.
Öyle diyorlar orada.
<laughs>
Of diyorum ya, biraz dinlenelim Hüseyin.
Avcının da o kadar yalan olsun diyor yani.
Öldük ya.
Avcının bıçağı da kesmiyor galiba.
Kesmez mi lan?
Suyun başında yüzelim abi. Değil mi?
Evet evet.
Hüseyin helal olsun vallahi. İyi avcıymışsın ha.
Vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
Action.
Anlatırım otelde.
Kekliğimizi de vurduk.
Evet, kameraman da çok yorgun.
Yarın.
Tavşanımızı da vurduk.
Evet.
Ebe sağladı.
Abi adamı doyuracak boyunu bıraktın ya, kestin ya.
Bu arada bu bizim kasap biraz acemi. Tavşanı enseden kes.
Kalmış ya.
Evet diyoruz.
Keklik de
Kameraman çekiyor.
Keklik de burada böyle.
bildiğimiz cillop gibi
Rockçı Orhan.
Evet.
yavru erkek.
Ben vurdum abim, ben.
<laughs> Hep
Vuran arkadaş evet kendini gösteriyor.
Yavaş çek, yavaş çek öyle.
Yavaş.
vuran arkadaş şu anda
Sizler deplasmana geldiniz.
Ha?
Ben kendi evimde size vurdurttum.
yorgun.
Hızlı döndürme, hızlı döndürürsen olmuyor.
Nasıl hızlı?
Hasan Usta bir sigara ver dostum be. Dostum.
Hadi sigarayı ver gari. Sigara senden.
Abi yemin ederim.
Hasan'a sigara vermeyin, babası içtiğini bilmiyor bu arada. <laughs>
Kaptan bilek içiyoruz.
Orhan sen de içeceksin abi.
Sağlam.